Merhabalar efendim. Bu videoda sizlerle sitemize nasıl link ekleriz? Eklemiş olduğumuz bir linklerle nasıl e, içeriye dosyaları aktarırız veya işte insanlar tıkladığı zaman bizim istediğimiz linklere gider veya bir resmi açmak istediklerinde bunları nasıl kullanırız? Bunlardan biraz bahsedeceğim sevgili dostlar. Şimdi öncesinde e, klasöre gidelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ben dosyayı açayım arkadaşlar size hemen. E, web geliştirme. Şöylece sevgili dostlarım açayım buraya. H T M L içerisine e, bir tane yeni sayfa açalım. Bu arada buradan da yapabiliriz bu işlemleri de. Ben buradan yapmayı daha çok seviyorum. E, bu da links link ekleme nokta H T M L olsun arkadaşlar. Dosya uzantısında kaydediyorum. Şimdi sevgili dostlarım, link ekleme bölümüne gelip H T M L tab deyip bir e, temel yapıyı oluşturalım. Daha sonrasında da şöyle diyelim. E, link ekleme dersi diyelim. Başlığımız bu olsun. E, daha sonrasında şu body kısmında şu dosyamızı bir açalım arkadaşlar bir daha. E, o linki açmak istiyorum çünkü. E, hemen müsaadenizle şöyle yapayım. Web geliştirme kampından devam edelim. Şöylece bunu kenara alalım. Sitemizde şuraya link olarak alalım. Sekme olarak. Tamam. Biz burada sevgili dostlar şimdi bir yazı ekleyip yazının üzerine link ekleyebiliyoruz. Nasıl? Ee, bizim temelde burada kullandığımız etiket A etiketi arkadaşlar. A deyip tab dedikten sonra şuradaki A'yı seçtiğinizde A href, bu arada diğer tırnağı kapattık. A href e, açılacak arkadaşlar. A href içerisinde e, ne açmak istiyorsanız onun linkini vermeniz lazım. Veya e, aynı <clears throat> dosya içerisindeyse e, mesela diyelim ki buradaki images değil mi? Ima-, e, images Images diyelim mesela. Images'ı açmak istiyorum. Linke tıkla diyelim. C T R S diyelim. Şunu bir yenileyelim arkadaşlar. Linke tıklaya geldiği zaman images e, kısmını açmadı. Sebebi e, dizinlerin üstünde olması sevgili arkadaşlar. İki tık yapıp bir e, slash yaptığımızda bunları yapabileceğiz ama ben ilk başta mesela bir siteden e, bu işlemi nasıl yaparım? E, bundan bahsetmek istiyorum. Mesela e, H T M L image bölümüne gelelim. Örneğin e, biz linke tıkladığında bu sayfayı açtırmak istiyorum. İşte şuraya da yazımızı yazalım. Diyelim ki H T M L örnek resimleri için e, tıklayınız diyelim. Hatta bu tıklayınız kısmı burada kalsın. Şuraya bir tane p tab diyelim. Resimler için tıklayınız diyelim. C T R L S diyelim. Bir bakalım arkadaşlar nasıl gelecek. Tıklayınız. Gördüğünüz üzere burada e, geldi. Tıkladığım zaman e, yeni sekme de açmayacak. Hani sekmeyi direkt olarak oraya götürecek arkadaşlar. E, şöylece tıkladığımda aynı sayfaya geldi. Çünkü link vermedik. Şu linki de verelim. Ya, pardon. Şuraya geri gelelim. Şu iki tırnak arasına linki verdim. C T R L S dedim arkadaşlar. Yeniledim. Tıkladığım anda gördüğünüz üzere siteye yönlendirmemi e, yapabilmiş oldum sevgili dostlar. Şimdi tabii ki bu işlemler bir tek bunun için değil, dizinlerle alakalı bir durum var. Şimdi bakın gelelim şuraya. Images dizini içerisindeki bir dosyayı normalde alabilmemiz lazım. Aynı dizinin içerisinde aslında ama e, Images H T M L e, olarak alalım mesela. Images H T M L. Mesela biz kendi dizinimiz içerisinde images nokta H T M L e, linkini kaydedelim. Yenileyelim arkadaşlar. Tıkladığımız zaman evet images kısmı açılır hale geldi sevgili dostlar. E, burası artık e, bu iki tırnak arasında uzantıyı artık nereyi açtırmak istiyorsanız onu yazıyorsunuz. E, iki büyüktür küçüktür arasına da yazı olarak yazmanız gerekiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bunlar tabii ki bir tek bunlarla e, bitmiyor. Çok daha fazla teferruatı, ayrıntısı var. Bu ayrıntılar için de şöyle yapmamız lazım. Mesela dizin içerisinde images klasörü varmış değil mi? Images klasörüne gitsin. Images klasörünün içerisinde e, şöylece gelelim. Picturely nokta J P G varmış değil mi? Geldim bunu da picturely nokta J P G'yi e, buraya ekledim. E, C T R L S dedim arkadaşlar. Yeniledim sayfayı. Tıklayınıza geldiğimde otomatik olarak bu resmi açabilir hale e, getirmiş olduk arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Şurayı silelim. Burayla şu an işimiz yok. Şuraya ne diyelim? Resim sayfası diyelim. Daha sonrasında e, şuraya da A tab diyelim. Şuradan Resim diyelim arkadaşlar. Resim sayfası images nokta H T M L olan olacaktı. Şuraya geldim. Bakalım dosya ne olarak kayıtlı? Images nokta H T M L. E, images nokta H T M L uzantımı verdim. C T R L S dedim, kaydettim. Geri geldim arkadaşlar. E, resim sayfası resim. Bakın e, ben orta tıka basıyorum. E, sol tıkla değil. E, buradaki resim sayfasına geldiğinde resmi, e, resim sayfasına geldiğinde sayfamızı, resme tıkladığında da resmi e, görebilir hale geldi. Bunlar bizim tut, uzantısal olarak tuttuğumuz e, yapılar. Tabii ki farklılıkları da var. Mesela biz e, bir zip'i indirtmek istesek nasıl yaparız? Mesela ben şurada images içerisindeki resmi alayım. Şuraya yapıştırayım arkadaşlar. Diyelim ki sokak resmi diyelim arkadaşlar. Enter diyelim. E, bunu da sağ tık yapıp arkadaşlar zip e, dosyasına sıkıştır yapacağım. Onun için de şöyle yapayım. E, diğer seçenekleri göster demiş. Kopyalayalım. Şurada yeni bir klasör oluşturalım. Zip ya da ne diyelim? Resimler diyelim. E, şu sokak resmini de içerisine atalım arkadaşlar. Bakın aynı anda burada da bu işlemler oluyor. Resimler klasörüne de sağ tık yapıp arkadaşlar e, bunu ne diyelim? Zip olarak kaydedelim. Arşiv ekle diyelim. Tamam diyelim. Buraya arşiv olarak eklendi. E, bu dosyayı silelim arkadaşlar. Şöyle silelim. Tamamdır. Resimler nokta rar olarak karşımda duruyor. Şimdi ben e, rar dosyası olarak yapsaydım bu işlem nasıl olurdu? C T R L S diyelim. E, o klasörü bir daha bir açalım arkadaşlar. Link ekleme H T M L diyelim. Tamamdır. Resim burada. Şimdi a href dedim. A dedim, tab dedim. Burada ben e, şu dosyanın adını vermek istiyorum. Resimler nokta rar dedim. Burada da rar dosyası için tıklayınız dedim. Ve C T R L S diyelim. Şu sayfayı da yenileyelim. R A R dosyası için tıklayın dediğimde otomatik olarak indirecek arkadaşlar. Çünkü R A R dosyasını biz e, web tarayıcılarda açamıyoruz. Web tarayıcılar açamadığı şeyleri indirir sevgili dostlar. Bu da otomatik olarak e, R A R dosyamızı indirmemizi e, sağlayan yapı sevgili dostlarım. R A R dosyası eklerseniz otomatik olarak burayı indirir sevgili dostlar. Başka neden bahsedebilirim?
Mesela ben şöyle yapayım. A dedim, tab dedim. Ee, sitemi şurada açayım arkadaşlar. Şükrü Yusuf Kaya olarak bir aratalım. Şuradan Şükrü Yusuf Kaya'yı bir açalım arkadaşlar. Sitemin linkini kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Ve şuradan e, siteme gitmek için tıklayınız dedim arkadaşlar. E, kullanıcı siteme tıkladığı zaman, yani buradaki yere tıkladığı zaman, nerede o? Burada. Şunları bir kapatalım. C T R L S yapalım, kaydedelim. Tıkladığı zaman o sekme içerisinde bir gidiş oluyor. Ben bu işlemi e, o sekmede değil de e, yeni bir sekme açarak yapmak istiyorum. Onun için de target demeniz lazım. Target. E, burada da alt tire blank ifadesini kullanmanız gerekiyor. Ne olacak şimdi? Bakın yeniliyorum. Siteme gitmek için tıklayınız dediğimde e, yeni sekme olarak açıyor arkadaşlar. E, burada default haliyle self geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Self geliyor. Yani bakın self halinde otomatik olarak o sekme içerisinde açıyor. Ama biz buna e, blank dersek yeni sekmede bu işlemi yapar. Yeni sekmede açtığı zaman da gördüğünüz üzere e, bu şekilde sitemiz açılmış olur sevgili dostlarım. E, temel olarak bunlardan da bahsedelim. E, başka neden bahsedebiliriz? Ha, bir de S E O olarak arkadaşlar biz e, alt etiketlerini de kullanmanız, e, kullanmak durumundayız. Yani alt etiketi kullanmamız bizler için sağlıklı bir durum oluşacak, oluşturacaktır sevgili arkadaşlar. E, şöyle yapalım. Diyelim ki işte nerede? Burada. Siteme gitmek için tıklayınız diyelim. Burada da diyelim ki arkadaşlar alt eşittir çift tırnakta bu işte Şükrü Yusuf Kaya'nın işte web sitesi diyelim. Yani bunu e, bu şekilde e, söyleyebilmeniz mümkün. Tamam mı arkadaşlar? Alt bizim için S E O açısından önemlidir. Fakat bundan daha önemli bir nokta var arkadaşlar. Title. Title bölümü e, biz burada şöyle yapıyoruz. Resimleri mesela görüntüle diyelim.
C T R L S diyelim. Şurayı yenileyelim. Bakın arkadaşlar, resim sayfasına, e, ya, pardon, siteme gitmek için tıklayınız kısmına yaklaştım. Mouse'umla gördüğünüz üzere e, resimleri görüntüle yazısı çıktı. Bakın burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Eğer biz e, bu işlemi yaparsak arkadaşlar, kullanıcı mouse'uyla yaklaştığı zaman e, bizim sitemiz içerisinde nereye gideceğini, artık oradaki hedefinin başlığını görebilmiş olacak. Bunlar olumlu etkiler uyandırır arkadaşlar. E, mesela yine buraya da ekleyebiliriz. Title deriz. Resmi görüntüle diyelim. Yeniledim arkadaşlar. Bakın şurada resimleri görüntüle var. Burada resmi görüntüle var. İşte e, mesela şurada ne diyelim? Yine title resimlerin olduğu e, rar rar dosyasına gitmek için tıklayınız diyelim. Tamam. Şunu C T R L S dedim. Yeniledim arkadaşlar. Şuraya geldiğimde gördüğünüz üzere e, uzantısal olarak bunu yazmış oluyor sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Hazır başlamışken e, şundan da bahsedeyim. Mesela biz e, bize otomatik olarak iletişim formu mesela oluşturduk. Formun altında da bize mail gönder var mesela. Tıkladığı zaman kullanıcının otomatik olarak mail göndermesini istiyoruz. Bu işlemi nasıl yaparız arkadaşlar? Yine A dedik, tab dedik arkadaşlar. Açtık şöylece. E, mail, mail to. Bakın mail to dedik arkadaşlar. Nereye mail göndereceğini de yazıyorsunuz. İşte info at e, şükrü yusufkaya nokta com dedim arkadaşlar. Buraya mail göndersin. Tabii ki mail e, gönder şeklinde bir e, mesaj yazalım. Gönder. Kullanıcı e, ekranda mail gönder butonuna tıkladığı zaman e, yine kullanıcının hazırda e, hangi tarayıcısı varsa arkadaşlar, mail to yanlış mı yazdık ya? Mail to, şunları bir birleştirelim. Bakalım. Evet, evet, evet. Yani şöyle diyelim. info at gmail nokta com diyelim mesela. Neyse. Önemli değil. Zaten ileride uygulamasal olarak da göstereceğiz. Bakın. Gör, e, şu an gösteremiyorum. Otomatik olarak bu işlemi yaptığınızda mail e, uygulamaları açılır arkadaşlar. Mesela Brave'den ben örneğin açayım. Şimdi size de göstereceğim. E, şöyle sekmeye getirebilirsem size çok güzel olacak.
Tamam. E, otomatik olarak kullanıcının tarayıcısında bu işlemi yapacak arkadaşlar. E, artık mesela bende şey vardı. E, Outlook var. Örneğin Outlook'ta şu an size çekemiyorum bu işlemi maalesef ama e, sizler de yaptığınızda göreceksiniz. İkinci ekranda sabit kalıyor. O yüzden çekemiyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. E, bu şekilde de mail gönderebilirsiniz. Mail to. To gönder anlamında. E, burada da iki nokta koyup maili yazarsınız arkadaşlar. Mail gönderi tıkladığı zaman kullanıcının e, otomatik olarak mail göndermesini sağlayabilirsiniz bu sayede. E, başka neden bahsedebiliriz? E, bunların uygulamalarını sizlerle beraber yine yapacağız arkadaşlar. E, böyle Wikipedia tarzında image'lerin, linklerin olduğu uygulamalarda sizlerle yapacağız arkadaşlar. Bunlar havada kalmayacak. Olabildiğince uygulamasal olarak da gitmeyi düşünüyorum. Şu ana kadar çok şey öğrendik. Bunları güzel bir şekilde tekrar etmenizde fayda var sevgili dostlarım. Bu videoluk bu kadar. Umarım anlaşılır da olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.